Camide erkek çocuklara tecavüz ediyor, bir şey olmuyor. altı yaşındaki kıza tecavüz edip nikah kıyıyor, bir şey olmuyor. Ondan deprem olmuyor. Açık gezenden deprem oluyor.
Kadınlara bu kadar hak tanıdılar. Ne oldu? Bir ayda boşanmalar çoğalıyor. Adam hakkından gelmiyor, ne yapacak? Böyleyse öyle.
Kadın cinayetten erkekleri suçluyorlar. Ya erkeklere sorsalar bakalım niye arkadaş yaptın bunu?
Ülkemizde son zamanlarda çok fazla cinayet oluyor. Çok fazla haber duyuyoruz. Sizce neden olabilir? Neden bu kadar arttı?
Birincisi, balık baştan kokar. Bir ülkede yukarıdaki yöneticiler ayrıştırıcı dil kullanırsa, ekonomi dibe vurursa, on üç milyon mülteci, sığınmacı, kaçak, göçmen olursa, benim dişimden tırnağımdan biriktirdiğim vergilerimi mültecilere, kaçaklara, şuna buna harcarsa, ben de böyle işte stres içerisinde yaşarsam, ekonomik dar boğaza girersem ne olur? Aile içi çatışmalar olur. Ondan sonra işte kültür çatışması olur. Ve bu cinayetler olur. Eğitimsizlik böyle. Nasıl anlatayım ya? Siyasi siyasi şeyler, hak, hukuk, adaletin olmayışı insanları gergin yapıyor. Anında patlıyor işte. Bir de güvenlik yok.
Sizce nasıl bir çözüm?
Güvenlik yok. Adalet yok. Ee, benden olan beri gelsin, benden olmayan yerin dibine girsin esprisi devam ediyor. Böyle olunca da cinayetler devam ediyor. Sonra e, kriterlerimiz değişik. E, Doğu kültürü, Batı kültürü, sonra giyim kuşam tarzları, her şeyi dinle aldatarak, dine bağlayarak yorumlama şeyleri, hareketleri cinayetlerin sebebi oluyor işte. Bütün depremi bile açık giyinmeye bağlayan şerefsiz bir zihniyet camide erkek çocuklara tecavüz ediyor, bir şey olmuyor. altı yaşındaki kıza tecavüz edip nikah kıyıyor, bir şey olmuyor. Ondan deprem olmuyor. Açık gezenden deprem oluyor. Demiyor ki ben imamım, bina yaptım, müteahhitlik yaptım, boş zamanımda demir çaldım, çimento çaldım, bina başıma yıkıldı demiyor. Ben depremzadeyim, Hatay'dan geldim. Evet. Allah'tan geldi diyor. Hayır, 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 sümme haşa. Allah'tan böyle bir şey gelmez. E Allah'tan gelse Japonya yerle bir olurdu değil mi? Allah, onların Allah'ı bile yok. Allah'a bile tapmıyorlar. Ama hiç binaları yıkılmıyor. Demir çalmıyorlar, çimento çalmıyorlar, kum çalmıyorlar. Sağlam bina yapıyorlar. Bina çökmüyor. Demek ki depremden yıkılma olmaz, ölüm olmaz. Neden olur? Bu bizim zihniyetimizden olur.
Ee, siyasiler de beş kuruşsuz geliyor, bir yüzükle geliyor, dünyanın servetini oğluna, kızına, yandaşına, yarenine, yabancı gizli ortaklarına yağdırıyor. İşte cinayetler oluyor böyle.
Sizce bu cinayetlerin çözümü ne olabilir?
Çözümü baştaki zihniyetin gitmesi birinci derecede olur. Sen kadın haklarını şey edersen, kadının e, o Avrupa'yla kendin imzaladığın, kendin şey ettiğin İstanbul Antlaşması'nı iptal edersen adam cesaret alıyor. Tabii kadın erkek e, onlar alışmışlar. Mesela diri diri kızları gömmeye zamanında e, erkek dünyanın nirengi noktası olmuş. Bir adam önde altı tane, beş tane, dört tane hanımı çarşaflı arkasında ve bu benim milli irademe yön veriyor, oy kullanıyor. Ben elimden gelse onların kafasına sıkarım işte, cinayet olur işte.
Valla e, bana kalırsa e, çoğunluğunun sebebi ekonomik. E, son zamanlarda zaten mesela e, kiralarla ilgili e, daha çok cinayet oluyor. Veya işte alacak verecek. E, genellikle bu tiplerden oluyor. E, bu tip olaylardan oluyor. Valla bana göre yani e, yüzde yetmişi ekonomik. Ama hani e, öften pöften e, sebepler için de olabiliyor. Bazen insanlar artık yine onun da sebebi yani ekonomi. E, insanlar birbirine çatıyor, kavga ediyor, vuruyor, kırıyor. Dün akşam mesela televizyonda seyrettim. E, iki tane genci, biri yirmi bir, biri yirmi dört. İşte boş yere öldürdüler ve bir daha seyredemedim yani tüylerim diken diken oldu. Çünkü o insanlara kıymak yani çok zor ya. Çok zor. Vallahi Allah yani vatandaşımızın yardımcısı olsun. Hepimizin yardımcısı olsun. Bu kadar.
Sizce bu cinayetlerin çözümü ne olabilir?
Ya e, demin de dedim ya işte ekonomi, insanların yani hani e, geçim derdi, iş derdi, işte e, barınma, yani gıda, yani bunlar e, maddi ölçüde e, bunlar halledildiği zaman biraz da tabii ki eğitim de şart yani hani e, eğitim de şart. E, biraz da işte anne babalardan da kaynaklanıyor. İşte e, bunlar Ee, yani olduğu takdirde vallahi azalacağını umuyorum.
Millet bunalımda. Geçimler, boşanmalarla cinayetler olacak. Bu, bu Allah'ın şeyi verdiği şey olacak, çaresi yok. Kadınlara bu kadar hak tanıdılar. Ne oldu? Bir ayda boşanmalar çoğalıyor. Adam hakkından gelmiyor, ne yapacak? Böyleyse öyle, böyleyse böyle. Serbest cinayetin suçu var mı? Ceza var mı? Yok. Adam üç gün sonra çıkıyor. Düşün ya.
Her şey sıkıntıdan, geçim sıkıntısından, her şey ondan oluyor kızım. Başka türlü değil.
Evet, sizce nasıl çözülür?
Valla bu yabancılar bu Türkiye'den giderse bir millet, millet rahat, rahatlar bir de.
Aynen katılıyorum.
Ya çok on, millet ev kirası, maaşı yedi bin beş yüz lira, adamın yedi bin beş yüz lira on bin lira kira istiyorlar.
Dünya kadar şu Eskişehir'de Türkçe konuşan kalmadı ya. Türkçe konuşan yok ya.
Yeni ket gibi yerde bile on bin lira kira istiyorlar ya. Bu, bu çözülmeden kesinlikle cinayetler çözülmez kızım.
Milletvekillere verdiği maaş yetmiş iki lira. İmamlar bizim üç katımız alıyor. İmamlara kimse laf söylemiyor. Aklı çıkıyor milletin ya. Asacaklar ya. Kardeşim niye? İmam, buranın imamı da harp olduğu zaman cephede benim çocuğum gidiyor. İmamlar gitmiyor. Vallahi bak. Ama anlamadık ya. Adam aklı çıkıyor ya. Asgari ücretin altına düştüm ben ya. Var mı böyle bir şey? Adalet. Nerede adalet? Yerle mi? Vallahi altta kalanın canı çıksın. Size teşekkür ederim.
Ülkede bir istikrar var mı? Herkes bildiğini okuyor.
Kuralların yetersizliğinden mi diyorsunuz?
Yetersiz tabii ki. Denetimsizlik. Her şey var. Millet geçim sıkıntısıyla uğraşıyor. Yabancılar dolu. Özellikle yabancıların etkisi çok büyük. Suriyeliler, Iraklılar, Afganlılar en büyük etken de onlar. At oynatıyorlar ülkemizde. Biz yabancı olduk. Yabancı olduk. Bak Güneydoğu'ya yüzde sekseni e, Suriyeli. Bu e, Hatay bizim diyor. Kırıkhan bizim diyor. Ne yapılıyor? Hiçbir yapılan bir şey yok. Daha da bunlar iyi günlerimiz bana göre.
Daha kötüye gideceğine inanıyorsunuz.
Yani ben geleceği iyi görmüyorum.
Teşekkür ederiz.
Emekliyim. Emeklilerin durumu malum. Herkes bir sıkıntı içinde. İyi görmüyorum ben. Geleceği de iyi görmüyorum. Bunlar iyi günlerimiz bana göre.
Eğitim seviyemiz düşük. Eğitim seviyesi düşük. O yüzden cahil insan çok olduğu için olacak şeyler. Bu kadar.
Adalet olmadığı için, ikide bir de af çıkardıkları için, ceza yasaları yetersiz olduğu için, daha başka ne diyeyim yani.
Haklıyı haksızı iyi, iyi ayıramadıkları için.
Konu o.
Zaten şey artık e, savcısı, hakimi hepsi yandaş oldu. Hepsi bir kişinin ağzına bakıyor.
Niye batılı ülkelerde çok Türkiye'deki kadar olmuyor? Bir de havalar bu sene fazla sıcak. Millet kafayı tırlattı ekonomik yüzünden.
Teşekkür ederiz.
Ya zaten kadın cinayetleri zaten yani e, A K P geldi geleli e, tavan yaptı. E, yani artık kadın cinayetinden öte şimdi normal e, hayatta da artık diğer cinayet, her türlü cinayet, her türlü şiddet.
Şimdi bir bak. Sözünü kestim hocam. Öyle. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hep bu kadın cinayetten erkekleri suçluyorlar. Ya erkeklere sorsalar bakalım niye arkadaş yaptın bunu? Ya niye yapmak zorunda kaldın? Kimse kimsenin canına kıymak zorunda değil.
Yapmasın ya. Bıraksın şeye, kanuna bıraksın.
Yapma. Ya kanun, kanun işte senin dediğin o kanun o kadar adaletli bir kanun olmadığı için, haklıyı haksızı iyi ayıramadığı için böyle oluyor işte.
Kendi gidecek huzur evinde yatacak sonra.
Gene tepedekilere düşüyor iş. <laughs> Çözemiyorlar.
Yani şimdi kanunlarımızda biz duyuyoruz. Bir kadının ifade verdiği yerde erkeğin ifadesinin hiçbir hükmünün olmadığını biliyoruz. Nasıl bir adalet bu?
Ha, olur böyle şey ya.
Var, biraz haklı yönü var canım şimdi.
Hayır şimdi yani sonuçta bak kızım, ekonomik dünyanın her yerinde. Niye zenginlerde o kadar çok şey olmuyor, cinayet olmuyor? Yüzde doksanı orta ve alt gelir durumunda oluyor.
Niye evden uzaklaştırılan bir kadın yok?
Ekonomik. Sen ne dersen de.
Ya bak bir şey daha söyleyeyim. Dünyada ne kadar mafyatik yapılanma varsa Türkiye'yi üst yaptılar. Kendi memleketlerinde e, şiddet yok. Buraya geliyorlar şiddet.
Ama o kadın cinayetinden ne alakası var?
Ne? Kadın cinayetleriyle ilgili söylemiyorum. Yani e, o uyuşturucu baronlarından tut da o diğer her türlü çete mafya e, özellikle İstanbul'da artık yuvalanmışlar. Burada birbirleriyle kavga edip savaşıyorlar. E, biz de bakıp seyrediyoruz. Abi kendi içimizin dışında olan bunlar bir de. Yani her türlü batmışız.